Düştüm senin aşkına. Bağrımda yanıyor alevin. Hangi deniz söndürür ateşime? Sen olmayınca Muhammed'im. Sen olmadan güler mi yüzüm? Ölümden sonra dirildiğim o gün ne annemi, ne eşimi, ne de arar gözüm. Seni arar, seni arar ya Muhammed. iki gözüm aşkından oldum mecnun yaşamak vardı senin devrinde vallahi değişmezdim çözsacağın cennetin en güzel yerine asır o asırdı, güneş başka parlar çiçek ayrı açardı onu gören göz Hazreti Davut'un demiri gibi erir Hazreti İbrahim'in ateşi gibi yanar onu göremezse Hazreti Eyüp gibi yatardı ne çekmedi ki? Ne çekmedi ki? Tahif'te taşladılar, Mekke'den kovdular, Uhud'da dişimi kırdılar. Aç, susuz bıraktılar da, beddua dahi etmedi. O ne sabırdı? Nurların nurunun, yaşadı asırdı. O asırla bu asrın mukayese, körerekleri anlatmak gibi o Zatı anlatmak ise denizler mürekkep ağaçlar kalem günler Sayfa olsa imkansız ne muhteşem yaratmış yaratan aydan parlak yüzüne baldan tatlı sözüne sakalının bir teline canını verir onu tanıya ahir zaman boğdu beni umudunla yaşıyorum aklımdan çıkaramam seni kavuşmak için yanıyorum. Cennette köşkler varmış, ırmaklar baldan akarmış. Yanında da huriler, bir elin yağda, bir elin balda. Kimin umrunda? Sen varsan her şey var, yoksan hiç anlamı yok ki sensiz var olmanın. Anlamı yok ki sensiz var olmanın. Anlamı yok ki sensiz Hocam, var orman. bu nasıl bir duygu ya Allah senden razı olsun